Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. İnşallah herkes iyidir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evet arkadaşlar, ben kahvaltılık biber yapacağım. Salça biber yapacağım. Toz biber yapacağım. Onları e, sizler için çekeceğim. Ben biberin temizleme aşamasını falan onları çekmedim size. Çünkü o çok uzun sürecek arkadaşlar. O yüzden onları çekim yapmadım. Biberlerimi temizledim dünden. <clears throat> Ve bu bir günlük kurutulmuş biber. Bakın böyle. Bakın. Böyle. Evet, bunu e, ben aldım. Komşumla beraber e, ayıtladık. Ayıtladıktan sonra bir gün güneşte, şey damda yani demek istediğim, güneş dediğim damda arkadaşlar böyle bu hale geldi. Daha sonra bir gün sonra bunu güzelce birkaç defa, biberi birkaç defa bol suyla yıkadım. Bunu bol suyla yıkadım arkadaşlar. Daha sonra e, <clears throat> süzgeçlere, mesela kasalara, hani sebze kasalarını öyle diyeyim size, onlara, onların içerisine koydum. Daha sonra işte azıcık şöyle yarım saat kadar suyunu süzdükten sonra tekrardan bezin üzerine aldım arkadaşlar. Bakın böyle bezin üzerine, bezin üzerine tekrardan aldım ve bu bir günlük işte. Bu bir günlük su yıkadıktan sonra bir gün böyle yine kaldı. Böyle arkadaşlar. Daha sonra ben işte domatesle şey yapacağım. Domates kuruttum. Onu, onun da size çekeceğim. Nasıl yaptığımı, hangi aşamaları yaptığımı onu da çekeceğim sizler için. Bu domatesli kahvaltılık olacak. Hani bizim buralarda dövmeç biber derler ama domateslisi. İzlerken zaten görürsünüz aşamalarını ve muhteşem lezzet oluyor arkadaşlarım. Evet işte böyle bakın, benim de hem misafirim var hem biberle uğraşıyorum. İşte birkaç gündür böyleyiz bakın.
Mis mis biberlerimiz mis gibi bakın arkadaşlar. Mis gibi. Evet. Şimdi şöyle şey yapalım. Açalım biraz. <clears throat> Bu arada dediğim gibi inşallah bu müzikten dolayı telif gelmez. Çünkü benim komşum müzisyen, e, komşum çalıyor bu müziği. E, yakın komşu. Ses geliyorsa da artık e, bilmiyorum ne olur. Evet bakın biberlerimiz böyle. Bu e, kahvaltılık biber arkadaşlar ve salça biber yapacağım. Hem domatesle kahvaltılık yapacağım bundan, hem de e, salça yapacağım. Yani yarısını kahvaltı için, yarısını normal salça yapacağım. Daha sonra şöyle gelelim. Şöyle bakın. Şimdi evet burada da toz biberliyim arkadaşlar bakın. Bakın. Bu da toz biberliyim. Bunu yıkamadım. <clears throat> Bunu yıkamadım. Bunu ayıtladık. Bezin üzerine koyduk. İşte bu da iki günlük kuru, kurumuş hali, yani iki günde bu kadar kurudu. Bu da iyice kıtır kıtır kuruyacak arkadaşlar. Kıtır kıtır kuruduktan sonra bunu yıkayacağız. Yıkadıktan sonra tekrardan bezin üzerine sereceğiz. Ve o zaman da suyunu aldıktan sonra, yani suyu çekildikten sonra böyle kıtır kıtır olacak. Daha sonra toz biber yapacağız. Bu da toz biberimiz arkadaşlar bakın. Nasıl mis gibi değil mi? Evet. Bakın. Böyle. Bakın. Evet. Bakın. Mis mis. Evet, bu da salçalık biberim. Bakın böyle az sermişim. Bu kadar. Evet. Ellerim yandı ama yandı, yandı, yandı arkadaşlar, yandı. Yandı ellerim. Bu da domatesim. Bakın orada da domatesim var. Bunları inşallah yarın, bu gece kalacak. İnşallah yarın çekeceğim. Çekerken de sizlere onu çekimini yapacağım inşallah.
Domates kurumuzu, kurutumuzu arkadaşlar. Ee, bunu ben bakın böyle tek tek suyu kapatayım da. Bunları ben böyle dildim, kuruttum. Güneşte kuruttum güzelce üzerlerine. Dildikten sonra üzerlerine böyle az az tuz ilave ettim arkadaşlar. Bu bir güzel kurudu. Güzelce kuruduktan sonra bunu bak ben birkaç defa yıkadım. Birkaç defa yıkadım. Böyle süzgece alacağım inşallah. Evet. Bunun tadına doyum olmuyor, doyum olmuyor. Kahvaltılarda bu olmazsa, yani ben kendi adıma söyleyeyim, olmazsa olmazlarımdan biridir bu arkadaşlar. Olmazsa olmazlarımdan biridir. Evet bakın. Üç defa, dört defa, bu dördüncü defa yıkadım. Şimdi evet. Bakın. Bunu biberle beraber çekeceğim inşallah. Hepsini size aşama aşama göstereceğim. Ben kendime kahvaltılık yapıyorum. Bakın. Evet. Bir kalmadı. Suyu da böyle bakın kıpkırmızı su akıyor. Artık yıkamayacağım. Yeter. Domates kurutum böyle. Bunu biberle ilave ederken zaten göreceksiniz İnşallah. Allah'ın izniyle. Şimdi ben tek elle çekiyorum. Kapatayım. Daha sonra yine beraberiz inşallah. Kapatabildim mi ki? Arkadaşlar domatesimizi yıkadık. İşte böyle. Şimdi bunları bunları böyle sereceğiz. Kurusun. Biberle beraber çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle şey yapayım. Dama seriyorum.
Bu arada komşumuz müzisyen. Ee, yani bu televizyondan ya da herhangi bir yerden değil, bu çalgı sesi, müzik sesi bizim komşumuzdan geliyordur. İnşallah telif gelmez bana. Hı. Evet. Şöyle şarkımı tekerlendi. Çekiyorum. Şunu kaldırayım bakın. Böyle. Bunu. Bunu böyle açacağız. Bu kuruyacak tekrardan. Hani sulu olursa ekşir. Hani yıkar yıkamaz eğer ki çekersek ekşir arkadaşlar. O zaman hiçbir anlamı kalmaz. Evet. Ben önceden kuruttum domatesimi. Hemen hemen yirmi gün olacak. Hazır olsun diye dedim. Domates çabuk kurumaz. Biber iki günde kurur. Yani bu havada biber iki günde, üçüncü gün çekebiliriz yani. İstersek çekeriz. Ee, o yüzden domatesi önceden yaptım, hazırladım. Hı. Evet, bakın böyle. Şimdi bu bir daha suyunu böyle bezin üzerinde, bakın böyle bezin üzerinde o suyunu alacak. Ondan sonra biberimizle beraber bakın. Önceleri benim çocukluk dönemimde, gençlik dönemimde böyle difrizler yoktu arkadaşlar. Rahmetli annemgil hep bunun gibi böyle kuruturlar, ipe dizerler, kışın kavururlar. İki soğan, mesela bundan birkaç tane, e, iki yumurta kırarlar. Öyle bir lezzetli olurdu ki, öyle bir lezzetli olurdu ki arkadaşlar, tadına doyum olmazdı. Ama şimdi difrizler var, buzdolapları var, e, derin dondurucular mı, şunlar mı, bunlar mı derken her şey modern oldu. Her şey kolaylık oldu. Ama yediklerimiz hepsi ilaçlı oldu. Yani organik bulmak çok zor. <laughs> Evet bakın. Şimdi bu sabaha kadar kalacak arkadaşlar. Şu an ee, Şu an ikindi namazını kıldık diyelim. Yarın sabaha kadar bu suyunu burada çekecek. Gece serin olur. Herhangi bir şey olmayacak. İnşallah Allah'ın izniyle. Biberle beraber çekeceğiz. Onu da onun da çekimini yapacağım zaten. Evet. Aman <laughs> kafa yapma. Evet arkadaşlar, ben biberimi, domatesimi çektim. Bakın böyle bu hale geldi. İkisini bir arada çektim. Bakın domates kurusunu, biber kurusunu çektim. Bu hale geldi. Şu an kahvaltıya, yani kahvaltıda tüketmeye hazır. Biraz zeytinyağı koydum ben. Sizinle de biraz daha şey yapacağım. Mesela üzerine şöyle birazcık kimyon koyacaksınız içerisine. Birazcık kimyon. Birazcık e, nar ekşisi. Şöyle. Evet. Nar ekşisini de koyduk arkadaşlar. Daha sonra da zeytinyağı. Şöyle. Evet, zeytinyağını da koyduk arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir güzel hepsini harmanlayacağız. Evet, böyle hepsini bir harmanlayacağız. Evet. Çok güzel bir kahvaltılık biber oldu. Bu arada cumanız mübarek olsun. Bugün cuma günü, bakın sela da okunuyor maşallah. Rabbim ezanlarımızı, selalarımızı dindirmesin. Rabbim herkese hayırlı ömürler versin diyorum. Hastalara Şafi ismiyle şifa versin Rabbim. İçlerinde benim eşime de inşallah. Evet arkadaşlar, işte böyle bakın hazır. Kahvaltılık biber salçası domates kurusuyla beraber sizlerle paylaşmak istedim. Sizlere de fikir olsun diye arkadaşlar. Umarım hepiniz yaparsınız. Evet, videomu izleyip yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma yeni geliyorsanız Hatice'nin Hobileri YouTube kanalıma, sayfama abone olursanız bana destek olursunuz.
Arkadaşlarınıza, ailenize, çevrenize önerirseniz YouTube kanalımızı bize destek olursunuz arkadaşlar. Rabbim herkese tekrardan dua edeceğim. Herkese hayırlı ömür versin. Rabbim bütün hastalarımıza Şafi ismiyle şifa versin. Darda kalanlara Rabbim işlerini kolaylaştırsın. Rabbim kimseyi darda zorda bırakmasın inşallah. Selamımızı da bu arada dinlemiş olduk biraz. Özellikle kapatmadım arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum ve başka videolarda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.